Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Balık burcu için haftalık bir bakımla devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var? on bir ve on yedisine niyet aldım. Şimdi dış ortamından başlıyorum. Şurada bir insan var. Bir melek kanadı takmış bir insan. Elinde saz gibi bir görüntü var. Karşısında böyle bir insan var. Bu insan birazcık keyifsiz bir insan. Sanki onu neşelendirmeye çalışıyor. Yani hafta itibariyle neşeli, keyifli bir ortama katılacak olabilirsin. Bazı kutlama gibi, düğün, nişan gibi belki böyle bir durumunuz vardır. Onlara katılıp derdinizi, kederinizi belki de böyle müzikal bir ortam olabilir. Bilemiyorum. Bir yere katılıp eğlenceyi, eğlenceye katılmak ve orada kendini mutlu hissetmek var. Aynı zamanda modunuz düşükse bu insan sizi keyiflendirecek. Onun için uğraşıyor. Onun için çabalıyor. Hem bir saz gibi çıkmış, hem de böyle bir kilit gibi de çıkmış, anahtar gibi de çıkmış tersten baktığım zaman. Şimdi şöyle bir şey var. Daha önce sanki zorunlu bir şekilde ara verdiğim bir konu varmış. Çünkü bu işle aranda mesafe var. Mesela iş hayatında verilmesi gereken zorunlu bir ara. Kısa bir işsizlik yaşamış olabilirsin. Bu anahtar onunla ilgili olabilir. Yani bu artık hangi işinse onun için şöyle gündeminiz tekrardan olacak. Özellikle hafta itibariyle. Görebiliyor musunuz? Bazı şeyleri siz çoktan boşaltmışsınız. <clears throat> Kafanıza çok takılan bir şey varsa, kalbinize çok takılan bir şey varsa bakın bunlar çoktan atlatılmış zaten. Siz başka bir hedef belirlemiş de olabilirsiniz, hedef belirleyecek de olabilirsiniz. Bazı şeylerin sizi yıpratmasına, üzmesine artık sanki artık buna yani geçit vermeyeceksin. Artık böyle düşünmeyeceksin. Artık oralara takılı kalmayacaksın. Kalben bir rahatlama, zihnen bir bulanıklık varsa onun geçmesi olarak yorumlayacağım. Dinginleştiğiniz bir zaman var. Bir yerin içi evet bir taş, bir engeliniz varmış sizin. Şimdi o engeli kaldırmaya çalışıyorsun. Ama bu taş sayesinde sanki içinde yağmurlu bir ortam bulunuyor. Yani buraya sanki bir su akmış, bir yağmur damlaları akmış ya da bir yerden gelen bir zenginlik, bereket var. Bu taş sayesinde gizli kalmış zaten. Onun sayesinde burada kapalı kalabilmiş. Yani senin anlam veremediğin, senin zor bulduğun, senin, senin için sıkıntı olarak yorumladığın bir şey senin hayrına olabilir ve sen bunu bilmiyor olabilirsin. Hafta itibariyle evet biraz zorluk çekmişsin, biraz sıkıntı çekmişsin ama zorla bakın bu taşı oradan kaldırıp o hazine gibi işte senin için artık e, hayatında önemli olan neyse onu almaya çalışacaksın. Maddi veya manevi bir arayış içerisinde olan dostlarım var eminim. Onları oradan almaya çalışıyorsunuz. Şimdi şurada iki tane görebiliyor musunuz? Hayvanın çatışması var.
Bir böyle hem uzun bir yılan gibi geldi. Yılanın sırtında biriktirdikleri var. Bu size kin besleyen biri olabilir. Bu sizi istemeyen biri olabilir. Siz şurada şimdi balık gibi çıkmışsınız. Gerçekten de görebiliyor musunuz? Şimdi balık burcu olduğunuz için bazı yeteneklerinizi ön plana koyacak olabilirsiniz. Bazı güçlerinizi kullanacak olabilirsiniz. Bu insanla hani ufak çaplı daha öncesinde tartışma yaşamış olabilirsiniz. Ama bu insanı hani zihinsel olarak size huzursuzluk veriyordur, gerginlik veriyordur, endişe hali veriyordur. Bu olay da olabilir. Yani bir insana bağlamamak gerekiyor bazen. İşte onları atacaksın, atlatacaksın. Zaten şurada görebiliyor musunuz? Çarpışma var. Çarpışmadan sonra bu yılandan aşağı dökülen, şurada görebiliyor musunuz? O çantasına sıkıştırdığı her neyse, belki bir mal mülk davası, sizden saklanan şeyler. Ne yapıyorsunuz? Orada onu alıyorsunuz. Onu öğrenmek, işte onun için biraz savaş ve mücadele vermek var. Zaten önceden beri uğraşıyor gibisiniz. Evet, yolculuklar çıkmış. Y, V, A, E harfi olan bir yere yolculuğunuz göründü. Niyetlerinizi tutun. Bakalım enerji olarak nasılsınız hafta itibariyle. Şimdi çok yoğunlaşacaksın, bir şeye odaklanacaksın. Ve o odaklandığın şey bakalım size gelecek mi? Bakın iki tane. Odaklanarak sanki artı olarak hayatınıza katacağınız bir şey de var. Birinci niyetin zaten çok önceden beri istediğim bir şey. İkinci niyetin de hemen onun yanında akıp geliyor. İkinci niyetin duygusal bir şey olabilir. Ucunda kalp sallanıyor. Görebildiniz mi? Ben onu bir engel olarak görmedim. Duygusal anlamda istediğiniz bir şey o. O da hemen diğerinin gelmesiyle o da akacak. Kocaman bir yukarıda Z harfi çıktı. Z harfi şimdi bir kişinin isminin içerisinde olabilir ama sizin isminizin içerisinde de olabilir sevgili dostlarım. Yani burada o Z harfi olan insan kimse şuradaki insandan farklı olabilir. İnsan veya şehir dedik oraya. Çünkü orada bir değişik bir ortama katılmak var. Oraya bir, ben bir yolculuk derken onu düşünerek söyledim. Başka bir memlekette gibisiniz, başka bir yerde gibisiniz, başka bir ortamda. Ama burada direkt böyle bir kişiyle alakalı bir süreç. Z harfi. Sizin isminizin içerisinde de olabilir. Bu konuda şanslı sayılabilirsiniz. Evet. Şöyle bakıyorum. Ters bir kalp dönmüş. Duygusal boşluklarınız var. İki insan birbirine bir türlü açılamamış olabilir.
İki insan birbirine bir türlü böyle görebiliyor musunuz? Burada bir insan var. Burada da siz varsınız. Ortada boş kalan bir kalp. Havada kalan bir şeyler var aşk hayatınız için. Evlilik hayatınız için, evlilik hayatınız için. Bazı gecikmeler söz konusu olmuş. O gecikmelerden çıkmaya çalışmak için, yani yolunda gitmeyen belki ilişki hayatınız. İki kişi de zorluyor, şartları zorluyor. Yani siz bir şey yapıyorsanız karşı tarafın da bir şey yaptığını hissedeceksiniz. Göreceksiniz, bileceksiniz. Şöyle çekelim. Son olarak da bir eril dişil kartı aldım. Şimdi şurada çok güzel bir kart var. Öncesinde şöyle bir olayınız da var. Orayı da hemen anlatacağım size, yorumlayacağım. Kupaların devrilmiş. Bazı gecikmeler söz konusu olmuş dedik, hatırlıyor musunuz? Pişmanlıklar var. Burada pişmanlığa dair şeyler var. Kupalar devrilmiş ve mutsuzsun. Yani belki işte bu zamana kadar çabalayıp getirdiklerin boşa çıkmış olabilir. Onun haricinde vermiş olduğun bir karar ya da yapmış olduğun bir şeyden dolayı çok etkilenmişsin. Hayatın baştan başa değişmiş gibi. Ve burada karalar bağlamak var. Yaslı olmak var biraz. Üzüntülü olmak var. Ama şurada dua etmek var. Görebiliyor musunuz? İnancınıza sığınmak var. Gizli gizli. Böyle duanızı ediyorsunuz. İnancınıza sığınmışsınız. Hafta itibariyle de bir şeylerin şekillenmesi için, o engellerin kalkması için, o pürüzlerin yok olması için inancına sığınacaksın ve kalbin huzur bulacak bu şekilde. Dünya şartları bakın değişmiş. Birazcık dünya nimetlerinden fazlaca yararlanacağınız bir hafta. Hem de bolluk bereket akışını simgeliyor. Eğer bir kişiyle küstün, kırıldın, darıldın, aranızda bir husumet oldu da ondan dolayı mutsuzsan, bu barışa dair de bir kart. Artık iki kişi uzlaşacak, barışacak gibi düşünebilirsiniz. Ve size yeni bir kapı aralanmış bu maddesel dünyanız için o kadar güzel ki.
İş hayatında hani verilmiş olan zorunlu bir ara bulunuyor dedik sizde. Kısa bir işsizlik yaşıyor olabilirsin. Hatta bu zamana kadar iş bulamamış da olabilirsin ama parasal anlamda kendini gerçekleştirebileceğin bir ortam çıkacak. Böyle çıktı. Bir adım önde. Şimdi ben orada iki güç çarpışıyor dedim. İki hayvanın böyle birbiriyle bir e, durumu var. Biri sizsiniz, balık burcu dedik. Bakın burada bir adım önde olmak, kendini keşfetmek, yeni bir şekilde hareket etmek ya da işte çok böyle sizde olan bir şeyi kullanarak öne geçmek. Anlatabiliyor muyum? Bu yetenek de olur. İlla maddi ya da maddi olmasına gerek yok. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Bu aklınızdaki kişinin enerjisi. Bu kişi ailesiyle bir takım sorunlar yaşıyor sevgili dostlarım. Bunu size belli etmiyor olabilir. Ata, e, burada karmalar derken işte atalardan etkileniyor. Yani ailesinden, annesinden, babasından, arkadaş çevresinden. Bilemiyorum ama size ne kadar pişmanlık varsa karşı tarafta iki katı var. Size ne kadar duygusal olarak bir şey varsa karşı tarafta iki katı var. Bundan emin olabilirsiniz. Ama aşk sizi çağırıyor gibi hafta itibariyle. Bu insanla böyle yeni bir ortam, yeni bir gündem yaratmaya çalışacak olabilirsiniz. Hatta bu insan sizinle bu şekilde bir e, diyaloğa girecek olabilir. Bir iletişim başlatmak isteyecek olabilir. Bakın teker teker olan şeyler var. Orada da iki niyeti var. İkincisi dedik. Yani tabağın altından akan. İkincisi duygusal dedik. İkincisi aşk dedik. Eğer gerçekten böyleyse önce maddiyatını düzelteceksin. Ya da karşı tarafın maddi sorunları varsa önce onu düzeltecek. Sonra da duygusal dünyanıza yön vermeye çalışacak. Sevgili dostlar, sizin için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Diğer açılımlarda görüşürüz. Hoşça kalın.